Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet videosu çekiyorduk. Uzun bir süre bisiklet videomuza ara vermiştik. Hazırsanız başlayalım. Şu an part dokuzu çekiyoruz arkadaşlar. En son part sekizi çektim. Hemen şöyle gidelim. Bakalım. Arkadaşlar bu arada ben bisiklet videolarını aslında şey yapacaktım. Bisiklet videosu part onda bisiklet videoları bitebilir yani. Onu düşüyordum arkadaşlar. Ee, beni, benim arkadaşım e, Ateş var. O ateş, arkadaşım Ateş'e de buradan selam olsun. Ee, hemen başlayalım. Oğlum şuradan sesler geliyor. Şuradan bir sesler geliyor. Onu, oğlum korkmaya başladım ha. Saat zaten yedi. yedide çekiyorum. Aha araba. Araba. Araba geliyor şu an. Ve bir dakika doldu. Bir dakika doldu abi. Şimdi bir dakika üç saniye oldu arkadaşlar. Şimdi iki, iki dakika olacak bu video. Hemen şöyle. Arkadaşlar bisiklet videosu part dokuzu aslında ben Umut'la çektim. Çekecektim ama Umut'la da çektik bisiklet videosu part dokuzu ama kötü oldu o video. Kötü olduğu için yani yükleyemedim. Ee, kötü oldu. Umut'u e, şey ısırıyordu. Köpek ısırıyordu. Çok kötü oldu. O yüzden ben küçük bir ara vermek istedim. Ay düş. Uf, bir duralım. Şöyle bir rahatlayayım. Şöyle. Ben böyle çekeceğim abi. Evet abi. Şimdi ilk şöyle. Güzel. Şurada video bitiyor abi. Şöyle hızlıca gidelim. Şöyle hızlıca. Şurası şurada çöp. Şurada çöplük var. Ve ben de şuradan şöyle bir gidelim. iki dakika oldu bile. iki dakika otuz iki saniye oldu. Ve hemen şurada evler var. Şöyle. Hmm, ara biraz verelim. Saat yedi olduğu için Umut'la çektiğimiz şurada çekmiştik. Kötü olmuştu. Şurada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle. Of, araba geliyor. Ha, ha, tamam gitti. İşte var mı sizde? Of, B M W'ye bak ya. Ay B M W diyorum. Audi'ye bak. Evet, şurada videoyu bitirelim. Hemen gidiyoruz. Ve arkadaşlar bu video da bu kadardı. Sağdaki ve soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.